Genellikle günlük hayatınızda sade kılıflar yerine telefonunuzda elimde görmüş olduğunuz gibi tasarımlı kılıfları tercih ediyorsanız güzel bir kılıf incelemesiyle karşınızdayım. Elimde Zore Hot Kapak var. Bu kapak bizlere neler sunuyor? Gelin hep beraber yakından bakalım. Öncelikle telefon kılıfının iPhone 14 Pro ve iPhone 14 Pro Max modelleri için mevcut olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Telefon kılıfının toplamda 4 adet rengi bulunuyor. Siyah, derin mor, altın ve beyaz olmak üzere 4 adet renk seçeneği mevcut. Tercihinize göre satın alarak kullanım sağlayabilirsiniz. Kılıfın güzel bir baskı kalitesi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Arka kısma baktığımızda kılıf yüzeyinde elektronik devre tasarımı kullanılmış. Bu da cihaza taktığınızda gayet şık ve güzel bir görünüm sunuyor. Aynı zamanda yükseltilmiş güzel bir kamera çıkıntısı bulunuyor. Bu sayede kamera lenslerinizi de çizilmelere karşı korumuş oluyorsunuz. Kılıfın kenar kısımlarında anti-şok özelliğe sahip lastikler bulunuyor. Bu lastikler sayesinde de cihazınızı düşürdüğünüzde köşe kısımlardan gelebilecek darbeleri maksimum derecede engellemiş oluyor kılıf. Aynı zamanda kapağın MagSafe özelliğe sahip olduğunu, MagSafe'li bir kapak olduğunu sizlere söyleyebilirim. Kılıfın MagSafe tutuş gücünün de gayet iyi olduğunu da belirtmemde fayda var. Kılıf hakkında düşüncelerinizi bizlerle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok memnun oluruz.